Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere ArelScore'a nasıl üye olup nasıl proje yükleyebileceğinizi adım adım göstereceğim. Özellikle Arel Üniversitesi öğrencileri için tasarlamış olduğumuz bu platforma sadece kurumsal e-posta adresinizle kayıt olabiliyorsunuz. Bunun dışındaki mail adreslerini kabul etmiyor. Önce üye olmayı göstereyim. Üye giriş ekranını açalım. Kayıt olalım hemen. Evet, başarılı bir şekilde kayıt olduk. E-postamıza bir doğrulama kodu geldi. Buradan hesabımızı doğruladık. Giriş yapalım şimdi de. Giriş yaptıktan sonra proje yükleme sayfasına erişim sağlayabiliyoruz. Buradan projemizin adını yazalım. Projemizin web sitesinin linkini şuradan projemizin web sitesinin linkini ekleyelim. YouTube linkini de şuradan paylaş butonuna basarak kopyalayayım. Bu şekilde ekleyeyim. Daha sonra projemizin logosunu ekleyeceğiz. Proje logonuzu genişliği dört yüz, yüksekliği de iki yüz piksel olacak şekilde eklerseniz sitenin responsive'ine daha uygun olur. Şuraya da açıklamamızı yazalım. Evet, bu şekilde projemiz yüklenmiş oldu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.